Resul Bölükbaş Hoca Efendi. İlim Dağı, hocaların hocası, akaid ve tefsir alimi. bin dokuz yüz kırk yedi iki bin yirmi. Öyle bir zat ki ömrünü ilime, gönlünü Rabbine vermiş. İki nesil arasında adeta bir köprü vazifesi görmüş, alimlerden aldığı ilimle kendini donatmış, ilim verdiği talebeler de yetişip yeni talebeler yetiştirmeye başlamıştır. Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerimizin İlim Dağı olarak adlandırdığı, kendisinin göz bebeği ve Rize vekili, hocaların hocası, akaid ve tefsir alimi. İlim Dağı, Resul Bölükbaş, Rahmetullahi Teala aleyh Hoca Efendi. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Rize'de başladı Resul Hoca'nın dünya çilesi. Çocukluk ve gençliğini devrin büyük alimlerinden Zavendikli Mustafa Yıldız Rahmetullahi Teala aleyh Hoca Efendi'nin dizinin dibinde ilim tahsil ederek geçirdi. İcazetini tamamladıktan sonra da durdurak bilmedi. Gözümüzün nuru Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerimizin Rize vekilliği görevini uzun yıllar sürdürmüştür. Günümüzde toplum önünde ilmi ve hakkı telkin edişiyle kimi kesimlerin kanaat önderi olarak da andığı, Cübbeli Ahmet Hoca Efendi gibi binlerce hocanın hocası olmuş, onları ilmi irfanıyla filizlendirmiş ve dini mübini İslam'ı yaymak için çaba sarf etmiştir. Yetiştirmiş olduğu hoca efendiler arasında İsmail Ağa Camii İmam Hatibi Salih Topçu Hoca Efendi ve Rize Müftü Yusuf Karali Dini Yüksek İhtisas Eğitim Merkezi Müdürü Seyit Badır gibi isimler bulunmaktadır. Başta cemaatle namaz kılmak ve ilim meclislerine katılmak gibi pek çok nimetin elimizden alınmasına sebep olan koronavirüs hastalığı, Resul Hocamızın da ahirete irtihal etmesine sebep oldu. Dünya çilesi yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi günü sona erdi. Cenaze namazı Pazar Sahil Camii'nde talebesi Cübbeli Ahmet Hocamız tarafından kıldırılmıştır.
Pandemi şartlarına rağmen eşine ender rastlanan bir kalabalıkla kılınan cenaze namazının ardından naaşı Tütüncüler Köyü'nde bulunan aile kabristanlığına defnedilmiştir. Yetiştirdiği hoca efendiler vesilesiyle hafızalarımıza defalarca kez kazınan Resul Bölükbaş hocamız, sağlığında çokça muhabbet beslenen bir zattı. Lalegül T V'de yayınlanan İtikat Dersleri programıyla batıl görüşlere reddiyeler yaparak ehl-i sünnet itikadını müdafaa etmeye gayret gösterdi. Lalegül Medya ailesi olarak bizler de kendisini saygı ve rahmetle anıyoruz. Allahu Teala kendisinden razı olsun. Amin.